Yıkıcı bir aşk bu. Yıkıyor milletin ortasına tutku yükünü. Bölücü bir aşk. Ekmeği suyu bölüyor günde üç öğün. Hain bir aşk bu. Sizin eve hırsız girer, onunkine polis. Yasa dışı bir aşk. Evlenmeyi hiç mi hiç düşünmüyor. Soyguncu bir aşk bu. En sıradan ezgilerden sevinçler devşiriyor. Kökü dışarıda bir aşk. Dante ile Beatrice'inkine fena öykünüyor. İşgalci bir aşk bu. Samanlık sevişenin diyor, başka şey demiyor.